Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle arka, ablamın bahçesindeyiz arkadaşlar. Ee, sizlere bugün arkadaşlar köpeğin Paşa hakkında bilgi vereceğim. Şimdi isterseniz yavaştan Paşa'nın yanına gidelim. Oğlum. Arkadaşlar sıcaktan birazcık şey oldu. Ee, arkadaşlar öncelikle size Paşa'yı nasıl aldığımdan bahsedeyim arkadaşlar. Paşa'yı aldığım zaman Ee, çok küçüktü arkadaşlar. Çok boyattı. Şuradan da gözüküyordur. Ee, mesela ben Paşa'yı almak için arkadaşlar bir yıl uğraştım. Ee, ilk önce ilk önce puk köpeği alacaktık. Ondan sonra o olmadı. Ondan sonra Çin aslanı almaya karar verdik. O da olmadı. Sonra Akita alacaktık. Akita o da çok pahalıydı. En sonunda babamın bir tane arkadaşı geldi. Onun sayesinde alabildik. Paşa, gel oğlum. Gel oğlum. Gel. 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 Merhaba yapma. Ee, kangal köpeği arkadaşlar birazcık sert oluyor. Yavrular zaten birbirleriyle biraz sert oynadıkları için insanlar karşı az sert oluyor. Mesela bu üç buçuk aylık ısırmayı bıraktı arkadaşlar. Normalde çok bebekken azıcık ağzına alabiliyor ama eğitmesi çok zor değil. Mesela biz eğittik. Çok nadiren ağzına alıyor. Bak mesela şu an hiç tepki vermiyor bana. Ee, kangal köpeği arkadaşlar bir kere kararlı olman gerek. Birazcık baskın bir karakter. Mesela bazen babam buna bağırdığı zaman yapma diye hayır dediği zaman bu da babama tepki veriyor. Yani net olacaksın. Köpeğe karşı üstünlük kurman gerek. Tabii bunu yaparken hiçbir zaman e, şiddete başvurmayacaksın. Çünkü ben videolarda görüyorum bazı adamlar, adam köpeğe vuruyor, köpek adama saldırıyor. Adam köpeğe vuruyor, köpek adama saldırıyor. Kavga ediyorlar ciddi ciddi arkadaşlar ve bu adamla köpeğin arasında ilişkiyi bozuyor. Köpeğin daha fazla o hareketi yapmasını sağlıyor. Köpekle arkadaşlar sadece hayır bir şekilde diye sesli bir şekilde şey yapacaksınız. Bir dahaki videomda arkadaşlar büyük ihtimalle yal yemeğini nasıl yaptığımı anlatırım kangal köpeklerinde. Ee, şimdi Paşa gel oğlum gel, gel. Arkadaşlar şu an çok terledi ya, gelemiyor. Ay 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 ay. Arkadaşlar ablamın bahçesinde Paşa'yı aldık. Ya aslında hiç düşünmüyordum köpek almayı. Sonra çok video falan izlemeye başladım. Benim de bir bağım oldu köpeklerle. Zaten köpekler saldırgan falan, annem falan pek arkamda değildi. Babam da çok değildi. Onu da zor ikna ettim. Ama sonra herkes bir önce buna bağlandı herkes. Dikkat dikkat herkesi kendisinden yaptı.
Ee, kangal köpeğine ne gibi şeyler yaptığımızı söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle e, veterinerde arkadaşlar bu kemiklerden var. Bu kemikler köpeğin oynaması için, sizi ısırmaması için güzel bir diş şeyi. Yalı zaten bir dahaki videoda nasıl yaptığımı göstererek anlatırım. Ee, suyu arkadaşlar bahçe suyu verebilirsiniz, sıkıntı olmaz. Bir de şöyle göster abla. Kulübesi de arkadaşlar bayağı büyük, kangal köpeği büyüdüğümde girebilsin diye. Aha geldi. Gerçekten arkadaşlar insana o kadar bağlı ki biz gittiğimiz zaman arkamızda arkadaşlar bir çığlık atıyor. Önünde yemeği var, suyu var, oyuncağı var, her şeyi var ama sırf bizim için çığlık atıyor. Bizim için atıyor, bizim. Uzun zamandır video çekmek istiyordum ama bir takım aksilikler olduğu için çekemedim. İlk videomu çektim. İkinci videomu da arkadaşlar yal yapmak için kullanacağım. Bir de son bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Kangal köpekleri sıcağı sevmez. Mesela şu an Borzak çok sıcak. Ee, onu da özen göster. Mesela İstanbul gibi bir yerde beslersen beslersen de mesela biz birazcık hata yaptık arkadaşlar. Köpek çok terliyor. Mesela durma onun şu köşesi var. Durma oraya gidiyor, kulübeye gidiyor. Hiç dışarı çıkamıyor. Aynı zamanda arkadaşlar verdiğiniz kemikleri biz de onda hata yapıyoruz. Veriyorsunuz ya, köpek bu tadını bayağı bir çıkarttıktan sonra bu kemikleri alın arkadaşlar. Çünkü bizim yaptığımız hata belli zaten. Her yer şey kaynıyor arkadaşlar, sinek kaynıyor. Kemikler sinekleri çekiyor. Ee, arkadaşlar bu arada bu üç buçuk aylık. Buna yal verdiğimize bakmayın. Siz iki buçuk aylık bir köpeğe, iki aylık civarlarında bir köpeğe arkadaşlar süt vermeniz gerekiyor. Ee, ondan sonra ee, biraz sütlü ekmek verebilirsiniz. Ondan sonra kuru mama tavsiye etmiyorum. Sütlü ekmekten sonra direktman yala geçin arkadaşlar. Neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.